Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama Superman modunu yapacağım. Arkadaşlar şimdi modun linki açıklamada. Açıklamaya bıraktım linkini. Oradan indirebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi başlayalım. İlk kahramanımız Iron Man olsun. Arkadaşlar Iron Man'in böyle bir özellikleri var. Bakın şöyle füze yollayabiliyor. Eğilip şöyle yaparsanız silah değişiyor. Bakın şurada. Şurada bunu göstereyim. Şurada özellikleri var. Görüyorsunuzdur şimdi. Şimdi arkadaşlar tıkladığımızda özellik değişiyor. Tıkladığımızda özellik değişiyor. İlk özelliğimiz böyle bir şey. Elinden böyle şeyler füze falan ışın yollamak. Şimdi ikinci özelliğimiz böyle bir şey. Göğsümüzden çıkarıyoruz pardon. Bakın böyle bir şey. Gördünüz mü? Şimdi bakın. Şimdi öbür kahramanı, şimdi bunu anlamışsınızdır. Öbür kahramanımız Spider-Man. Yani şimdi Spider-Man böyle bir özelliğe sahip. Böyle ağlar atabiliyor. Hatırlıyorsunuz şimdi. Bakın. Eğilip tıklarsanız bakın şurada bir şeyler çıkıyor. Kolunu elinize bakın. Üzerinde bir şeyler var. Tıklarsanız değişiyor. Tıklarsanız değişiyor. Şimdi bakın bu elektrikli ağ. Böyle yanına gelirseniz de durun göstereyim. Yanına gelirseniz zehirleniyorsunuz ve yavaş. Bir de şey alıyorsunuz. Şey zarar verme iksiri yani. Bir de yavaşlık alıyorsunuz. Allah. Arkadaşlar maskesini çıkarmak istiyorsanız da bunu yapmalısınız. Buna basılı tutarsanız maskesi açılıyor. Bakın. Şu anda maskem açık. Şimdi kapattım. Bakın. Bu kahramanımız da böyleydi. <clears throat> Öbür kahramanımız, durun bakalım. Öbür kahramanımız Superman. Superman. Arkadaşlar Superman'in biliyorsunuz ki maskesi yok. Uçabiliyor ama. Bakın.
Bakın böyle özelliklere sahip. Şimdi gözünden lazer çıkartabiliyor Superman'de, biliyorsunuzdur şimdi. Bakın. Sonra hava soğuk buz üfleyebiliyor. Yani üfleyebiliyor. Soğuk nefesi. Sonra arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Elleriyle alkış çaldığında şey oluyor. <clears throat> Böyle bir şey çıkıyor. Bakın bir daha yapayım. Evet arkadaşlar, Superman de böyleydi. Sıra Batman'de. Böyle yine maskesi çıkarabiliyoruz. Şöyle gel bakayım. Sonra arkadaşlar şimdi hatırlıyorsanız yine Batman'in böyle bir silah vardı. Attığında oraya kancası vardı. Attığında bir yere gidebiliyorsunuz. Bakın. Böyle. Arkadaşlar eğilirseniz de böyle nişan almak için böyle yaparsınız. Arkadaşlar bir de Bat Bumerangı vardı Superman, Batman'in hatırlarsanız gene. Bakın böyle vurabiliyor. Ama tekte değil. Bir vuramadım ya. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Sırada Flash var. Flash böyle işte. Hızı var. Hızını arttırmak için eğiliyorsunuz. Bakın şurada bir şey çıktı. Burası dolduktan sonra 2 oluyor. Sonra 3 oluyor. Hızını böyle bakın şöyle de gidebilirsiniz. Hızı 4'e kadar gidiyor arkadaşlar. Hızdan bu kadar, bu kadar böyle hızlı. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Şöyle eğildiğinde böyle oluyor. Hızını alınca şey oluyor. Çok hızlı oluyor. Ve arkasından şöyle bir şeyler çıkıyordu ya hani. Klon gibi bir şeyler. Öyle şeyler çıkıyor. Bir de şimşek şeyi çıkıyordu hatırlarsanız yine. Bakın. Görüyorsunuz. İşte. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Bakın şöyle özelliği de var. Baktığınız yere bunu alarak baktığınız yere fırlatabiliyorsunuz. Flash da böyleydi. Sıradaki kahramanımız Batman. Şöyle arkadaşlar, Batman'in bir üst seviyesi. Bakın. Bu uçabiliyor arkadaşlar. Ama Batman süzülebiliyor biliyorsunuz yine.
Arkadaşlar bunun bir özelliği yok. Sadece efektleri var. Başka bir şey yok. Bunu da çıkartalım. Sıradaki kahramanımız Kaptan Amerika. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kaptan Amerika'nın arkasında kalkanı var. Böyle bakın elinize alabiliyorsunuz. Böyle korumak için böyle yapabiliyorsunuz. Bir de fırlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama o size geri gelebiliyor. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar gitti. Şimdi arkadaşlar maskesini çıkartabiliyor burada. Bakın kalkan. Gelmemiş o. Arkadaşlar bu da böyle. Sıradaki kahramanımız Hulk. Hulk böyle bir şey arkadaşlar. Böyle koşabiliyor ama uçamıyor bakın. Oo. Ben bunu şimdi öğrendim. Böyle bir özelliği mi varmış Hulk'ın? Çok değişik. Bu kadar yükseğe zıpladığını hatırlamıyorum ben arkadaşlar bakın. Şöyle. Şuradan yaparsam ne olur? Uçuyor. Adam uçuyor. Aha. Aa, arkadaşlar yüksekten düşünce bir şey olmuyor. Sırada Thor var. Thor'u biliyorsunuz. Bir tane şeyi var. Çekici. Bakın şöyle. Eğilip böyle işte böyle yaparsanız da gidiyor. Arkadaşlar ben eğilmeyeceğim. Eğilip bir yere dokunursam şimşek çarpıp oyunumu kastırdığı için çıkıyor hemen. O yüzden siz deneyebilirsiniz. Aa, arkadaşlar bu zaten son kahramanımız olduğu için deneyebilirim. Bakın şöyle uçabiliyor. Biliyorsunuz ki ne. Çekici sayesinde uçabiliyor. Ama fırlatırsanız ha, böyle bir şey var. Ve şimdi bu zaten son kahramanımız olduğu için eğiliyorum. Bakın. Gördünüz mü? Böyle. Böyle dokunuyoruz. Böyle. Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.